Evet beyler, bugün sizlere e, arkadaşımla Bedwars, Skywars, Eggwars ve benzeri oyunlar nasıl oynarım onu anlatacağım. Sonoyuncuya giriyorsunuz. Hemen kaydol diyorsunuz. İşte ondan sonra her neyse işte onları falan yazıyorsunuz. Kayıt olduktan sonra oyunu indiriyorsun. Windows kısmından indiriyorsun. Buradan. Şimdi videoyu durdurayım. Render'da bu bana biraz iş çıkarır ama ben bir oyuna girip göstereyim size. Ee, evet işte arkadaşınızla mesela bu server'a girdin, tamam mı? Yazıyorsun t slash party, işte arkadaşının adı ne, sallıyorum x x x x a s d x x x x. Heh. Buna parti atıyorsun ve bu kadar. Bitti. Beğenmeyi unutma derken Steam açıldı. Neyse, beğenmeyi unutma.